Günde 3 litre su içip zayıflayacağını zanneden insanlar sonunda sadece fatura öderler. Kesinlikle su kilo aldırmaz ve kesinlikle su kilo verdirmez. Özellikle 3 litre su içmenin hiçbir anlamı yoktur. Elbette su içilmelidir. Fakat suyun zayıflatacağını inanmak yanlış, hatta yalan bir bilgidir. Su içerek sadece ödem yaparsınız. Sonunda zayıflamaz, fatura ödersiniz. Çünkü suyun içerisinde kalori yoktur. Kalorisi olmayan bir maddenin vücudunuzda enerji üretmesi mümkün değildir ya da enerji tüketmesi mümkün değildir. Siz yağlarınızı eritmek istiyorsanız onu aktarmanız, onu tüketmeniz gerekir. Bu ancak hareketle mümkün olabilir. Su içerek zayıflayamaz ama hareket ederek, hareketli olarak kilolarımızdan arınabiliriz.